En sonunda geldim. Hadi çok yoruldum. Şu an da koyayım. Anne! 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 Abi! Burada da kimse yok ya. Anne! Sesimi duyan bir cevap versin. Ya karnım da aç. Evde de yemek yok. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ya? Bir şey bulmam lazım. Buldum! Abimin abur cuburlarını yiyebilirim. Şimdi şunu koyayım. Mutfağa gidip abimin abur cuburlarını. Abimin abur cuburlarını da aldım. Şuraya geçeyim işte. Of ne abur cuburlar var ya. Hangisinden başlasam? Sodadan başlayayım ya. Uf, en sevdiğimi almış bir de var ya. Şimdi ben bunu nasıl açacağım? Şimdi bir açacak getireyim. Açacağım da aldım. Şimdi sodamı içeceğim. Şöyle alayım. Of, şuraya da uzanayım. Şunları alayım. Oh. Ah, şunu açayım. Oha! En sevdiğim kek var. Bir sürü gofretler. Bu kremalı Ülker var. Çok güzel. Var en sevdiklerim var. İlk önce bundan başlayıp hepsini yiyeceğim. İnşallah annem ve abim bana kızmaz. Neyse şimdi şunu açayım.
Ya Rabbi şükür eve yetiştik ya.
Çok şükür ya. Geldik ya, çok yorulduk. Emre bu ne?
Metin'in sesi galiba.
Metin Ali mi?
Ya biz Metin'i evde tek başına göndermeyecektik ya.
Metin Ali?
Ne? Oh.
Metin Ali.
Ah karnım.
Metin ne oldu?
Metin Ali.
Metin bunlar ne?
Karnım şişti abur cubur ya.
Yunus Emre.
Bunlar benim abur cuburlarım değil mi?
Ya birazcık yedim işte ya. Bir şey olmaz.
Oğlum bu kadar abur cuburu sen nasıl yersin?
Ya karnım.
Birazcık.
Anneciğim hiçbir şey kalmamış.
Karnım ağrıyor.
Neden izinsiz diyorsun?
Ay anneciğim bir dur, şu anda sorun izinsiz yemesinde değil.
Ya evde tek gün yemek.
Bu kadar abur cubur yemiş, hastalanmış işte.
Karnım.
Allah'ım batırmış evi, abur cubur yemiş, dünya kadar abur cubur yemiş.
Aa. Aa.
Hii.
Aa.
Hastalanması artık normal bir şey yani.
Anneciğim ya, anneciğim ya.
Karnım.
Uf, anneciğim ya biz ne yapacağız, ne yapacağımı da bilemiyorum.
Karnım. Ya karnım ağrıyor.
Boşuna elleme Metin. Kendi düşen ağlamaz.
Ya ya.
Anneciğim tamam senin abur cuburlarını yemiş ama çocuk mahvolmuş baksana. Ya sen nasıl bu?
Yemeseydi ben ona çiz, altın çizerek söyledim ki yeme diye.
Anneciğim ya ne yapacağız? Yunus Emre bir toplasana anneciğim. Gel şu önce şu. Tamam anneciğim tamam tamam anneciğim sakin ol sakin ol bir uzan tamam sen bir uzan.
Karnım.
Uzan uzan oğlum tamam tamam ne yapacağız?
Ah Metin ah.
Önce bir şu çöpleri toplayalım biraz bu evi toplayalım topla.
Oğlum.
Karnım ağrıyor.
Mahvolmuş ya her yer, hem kendini mahvettin hem evi mahvettin. Tamam tamam anne, anneciğim anneciğim.
Aa, karnım ağrıyor.
Anneciğim tamam tamam tamam. Tamam dur biraz ovayım ovayım ovayım.
Karnım ağrıyor.
Bir soda getireyim mi? Soda getireyim diyeceğim ama.
Su getir, buzlu sos.
Soda bırakmadı.
Buzlu.
Sodayı da içmişsin zaten.
Evde bir tane vardı, ben saklamıştım, onu getirsene.
Oğlum patlayacaksın.
Ya.
Bak davul gibi olmuş karnın. Yunus Emre ya.
Öf Metin ya. Başımızı iş çıkarttın yine.
Yeme yeme bir daha böyle abur cubur yeme.
Karnım ağrıyor.
Tamam tamam.
Bana soda getirsen getir.
Anneciğim soda zaten.
Ya, ya.
Anneciğim ben yiyecek iç.
Numara yapıyor bak. Bak.
Tamam Metin tamam anneciğim anneciğim tamam.
Karnım ağrıyor.
Tamam tamam anneciğim tamam sakin ol sakin ol.
Anne karnım.
Tamam tamam Metin.
Yemeseydin Metin.
Tamam. Oğlum şimdi tamam yemiş de nasıl bir çözüm bulacağız onu düşünmemiz lazım.
Karnım.
Topla topla şunları tamam tamam. Dur ben şimdi.
Ay.
Düşeceksin oğlum düşeceksin dikkat et dikkat et şöyle bir
<laughs>
Karnım.
geçeyim. Tamam tamam.
Bir yemediği bu kaldı galiba.
Tamam.
Karnım.
Bunu yanlışlıkla <laughs> unutmuş.
Ya.
Anneciğim ya. Sen seni biz ke Yunus Emre'nin dediği gibi keşke tek başına yollamasaydık eve.
Karnım.
Tamam tamam sakin ol. Biraz Emre biraz aslında biraz bir soğuk su falan getir içsin.
Karnım. Evet evet, buzlu sos.
Hasta olur, terlemiştir şimdi,
Buzlu sos, buzlu
Yok yok
yorulmuştur yerken.
su.
tamam. Yok yok anneciğim.
Buzlu olsun.
Bak sipariş de veriyor.
Bir sen dur dur. Yunus Emre dur önce bir iyileşsin sonra sorarız hesabını.
Buzlu su olsun.
Önce bir iyileşmen lazım anneciğim. Yok sonra bütün bu abur cuburların hesabını tatlı tatlı vereceksin bize,
Aa, buzlu su.
Evet.
tamam mı?
Hı?
Kuruşuna kadar verecek.
Bir daha böyle başkasının malını, başkasının eşyasını...
Başkası mı? Siz benim ailemsiniz.
Ama abinin malzemesi hepsi. Abi dedi ya yeme.
Evet.
İyi de o benim malzemelerimi yiyor. Ya.
Tamam anneciğim tamam. Emre bir so- soğuk su getirsin. Tamam. Topla Yunus Emre'm sen topla şu çöpleri toplayalım bir.
Ah Metin. Ah ah.
Çöplerin hepsini topla.
Aa.
Tamam anneciğim. Bir daha sakın sakın böyle bir şey yapma tamam mı?
Aa.
Bir de hepsini bitirmemiş.
Bir de.
Yarım bırakmış, hep döküldü.
Ya mahvettin evi ya.
Aa. Karnıma girmedi geri kalanı.
Geri kalanı girmedi. Bayağı bir hepsi girmiş.
Geri çıktı.
Evet şu anda çıkıyor. Tamam tamam bir soğuk su vereyim oğluma. Tamam sakin ol tamam. Tamam.
Öf Metin ya.
Tamam tamam sakin.
Aa.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma. İzinsiz sakın bu kadar abur cubur yeme. Bak böyle mahvolursun sonra.
Tamam.
Getirdim suyunu.
Getir getir anneciğim getir.
Al siparişin.
Anneciğim bir kalk bir kalk otur. Bir kalk. Sakince tamam tamam. Tamam bir kalk otur. Hadi bakalım. Hadi tamam.
Ay.
Tamam tamam. Aç aç.
Dikkat.
Yavaş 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 tamam.
Hazır.
Tamam anneciğim tamam.
Daha fazla içme.
Oğlum karışma karışma. Tamam evet abur cuburlarını yemiş ama bak çok kötü şu anda.
Karnım.
Tamam. Hı.
Karnım.
Ha, tamam hadi ver. Ver uzan birazcık. Tamam.
Oh.
Hı, tamam Yunus Emre al anneciğim bunu. Tamam.
Ben pek içim sinmedi bunun şey olduğunu ama.
Yok oğlum kötü kötü gör. Anneciğim ne yapmaya çalışıyorsun?
Anne limonu <laughs> sokmaya çok.
Limon. Limon nereye sokuyorsun anneciğim?
Ya ev yaptım, eve sokacağım.
Getir. Bu evi limon için mi yaptın? Bir bakayım şöyle.
Hmm.
Limon limon limon. Dur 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 şu.
Dur şuraya gel.
Aa, evi çok güzel. Yeni yuvası çok... Girmek istemiyor. Bir getirsene Metin Ali. Kaçtı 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 kaçtı. Ay. Limon gel kuzum gel. Gel gel gel. Limon. Ya sen yeni yuvanı istemiyor musun? Limon. Oğlum bence bu evi istemiyor ya. Metin Ali. Bu evi istemiyor. Gel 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 gel. Yakala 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 yakala. Yakala yakala yakala.
Sen niye benden kaçıyorsun ha?
Ah getir bakayım.
Gel.
Limon. Yeni yuvanı beğenmedin mi kızım?
Dur dur.
Metin istemiyor herhalde ya, zorlama.
Ya şuraya koyayım bari.
Taş, şeye koy, çatıya koy, çatıya. Çatıda da mı durmuyor? <laughs> Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakala yakala yakala. Limon. Limon girsene evine. Aa durdu. Aslında var biraz kalsa içinde alışacak. Hah. Hiç alışacak gibi durmuyorsun Limon. Hiç alışacak gibi durmuyorsun. İçine sokacak mısın? Ama içine girmez ki. Kapısı çok küçük.
Hı hı.
Metin'e kafamın üstüne çıktı. Al al şunu al şunu al şunu. Getir.
Dur bekle.
Ama içine girerse korkar bence, karanlık. Aa yuvasına girsin. Limon bir girsene kuşum yuvana.
Limon girmiyor.
Anneciğim kapıyı büyütsek mi acaba ya? Küçük gibi geldi bana.
Ya
Metin'in kapısı küçük ya. Dar bence, dar olduğu için girmiyor.
e, giriş yapamayız ki.
Nasıl?
Ev bozuldu.
Şey bıçak getirsek şöyle kessek olmaz mı? Biraz daha büyütürüz.
Ev bozuldu.
Limon. Bence anneciğim istemiyorsa zorlama.
Ya.
Koysana çatısında duruyor mu?
Tamam.
Ya bu yeni yuvasını beğenmedi. Üzüldüm şimdi bak. Metin Ali o kadar emek harcadın.
Ya kardeşim.
Gel koy koy.
Sen niye şey yapmak istemiyorsun?
Ha? Limon. Çatıda dur bari. O kadar emeğimize değsin. Bak kaçacak. Bak kaç. Aa! Aa ayağa takılı kal.
Aa dur dur.
Dur tırnağa tırnağa. Tamam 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 bence zorlama.
Ya yeter.
Zorlama zorlama zorlama.
En son.
Nerede kaçtı kaçtı pıtı pıtı. Tamam tamam koyma. Kafesine koyalım ya karışma tamam. Getir bakayım. Metin Ali bir getir. Limon. Fıstık gel gel. gel. Tamam tamam. Limon tepeme çıkma. Tepeme. Metin Ali sabah bıraktım her yere kaka yapmış. Şu kuşuna bir tuvalet eğitimi veremedin gitti ya. Al.
Oo, tut tut tut.
Limonu bırakıyoruz. Limon her yere kaka yapıyor. Limon. Koyma koyma anneciğim istemiyor. Bence istemiyorsa istemiyor istemiyor.
Şu çatıya koyacağım.
Sevmedi herhalde ya. Bak istemiyor ha. Kuşum çatıda dur bari ya. Azıcık dur da emeğimize değsin. Heh, tamam orada kalsın. Zorlama hiç zorlama Metin Ali.
Buraya mı geleceğim, buraya mı?
Isırıyor ha Metin. Bir parmağını götürsene. Ay ısırıyor.
Isırmıyor.
Isırıyor inan ki. Kafesten çıkarınca çok ıs- Ay kaçtı kaçtı kaçtı. Bence koymayalım. Metin Ali istemiyorsa hiç uğraşmayalım. Getir getir birazcık sevelim de eski, eski kafesine koyalım. Hadi bakalım limon limon limon. Ya bu limonu veriyorsun tek tepeme çıkıyor.
Dur.
Hah tamam. Aha yeri çok güzel. Limon. İstemiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi?
Oha.
Bu evi hiç beğenmedi. Hiç istemiyor. Kaçtı bak. Çıtı pıtı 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 yapıyor bak. <laughs> Metin yakala, Metin yakala. Metin yakala. Yakala yakala yakala. Limon gel buraya kızım gel. Gel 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 gel. Koy yerine, koy yerine.
Dur şuraya, şuraya çıksın bari.
Anneciğim istemiyor. Hiçbir yerini istemiyor. Baksana. <laughs> Hiç istemiyor.
Ya tamam dayı.
Anneciğim evini hiç istemiyor. Yeni yuvasını hiç beğenmedi. Hah, yakala onu yakala.
Kardeşim sen niye kaçıyorsun?
Kafesini eski kafesine koyalım bence ya. Hiç uğraşmayalım. Hiç zorlamayalım. Üzmeyelim kuşumuzu.
Sen niye kaçıyorsun?
Limon. Limon seveyim mi azıcık seni? Limon. Limon limon limon. Seveyim mi azıcık seni? Limon. Ay.
Limon hiçbir şey demiyor.
Ah. <laughs> Metin Ali kafama çıkıyor. Metin Ali kafama çıkıyor. Kafama çıkıyor, tut tut.
Al.
Ama oğlum tepeme çıkıyor, ben korkuyorum. Tırnakları falan da çok keskin ya, ağrıtıyor. Oğlum yüzünü yaralar, yüzünü yaralar.
Bok ya.
Yüzünü yaralar. Zaten her yere kaka yapıyor bu yaramaz kuş. Limon. Sen niye her yere kaka yapıyorsun? Söyler misin bana? Oğlum şu kuşuna bir terbiye ver ya.
Dur bir dakika.
Şu kuşuna bir tuvalet eğitimi ver. Aa, <laughs> kameranın üstüne çıktı. Al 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 Metin al, Metin al. Al hadi koy. Götür kafesine koyalım anneciğim. Hadi.
Tamam.
İstemiyor çünkü yeni yuvayı.